Onun için çok çalışacağız. Zira önümüzde çok zorlu bir süreç var. 2019 seçimleri ülkemizin geleceği ve kazanımlarımızın korunması açısından bir dönüm noktası olacaktır. Bu kritik dönemi en iyi şekilde değerlendirmeli, hasar tespitimizi yaptıktan sonra eksikliklerimizi tamamlayarak yolumuza devam etmeliyiz. Biz milletimizle bağımızı güçlü tuttuğumuz her doğan günle beraber kendimizi de tazelediğimiz için bugünlere ulaştık. İnşallah bundan sonra da Türkiye'de yeniliğin, reformun ve geleceğin partisi olmayı sürdüreceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif'i de Müslümanlar olarak, insanlık olarak maalesef hüzünle, teessürle yaşıyor, kalbi kırık olarak idrak ediyoruz. Komşularımız başta olmak üzere dünyanın birçok bölgesinde Müslümanlar bir tas sıcak çorbaya, sükunete, huzura hasret bir şekilde bu mukaddes ayı geçiriyorlar. Şimdi şöyle bir düşünelim. Yemen'de, Afganistan'da, Arakan'da, Filistin, Libya, Somali'de kardeşlerimiz kimi zaman açlıkla, kimi zaman terörle, kimi zaman da baskı, zulüm ve şiddetle bu Ramazan'ı yaşamaya çalışıyorlar. İftar sevincimizde, sahur huzurumuzda kardeşlerimizin yürek dağlayan feryatları karşısında buruklaşıyor. Ne yazık ki Ramazan'ın temsil ettiği değerler hayatımıza yeteri kadar nüfuz etmiyor, edemiyor. Yardımlaşmaya, dayanışmaya, aramızdaki küslükleri, kırgınlıkları çözmeye yoğunlaşmamız gereken bir ayda maalesef yeni krizlerin, yeni gerilimlerin haberlerini alıyoruz. Üzülerek ifade ediyorum. Son günlerde Körfez bölgesindeki kardeş ülkeler arasında yükselen tansiyon tüm Müslümanların Ramazan sevincine gölge düşürmüştür. İslam dünyasının birçok sorunla, sıkıntıyla boğuştuğu bir dönemde buna yenilerinin eklenmesi yanlıştır. Bölgemizin geleceğine dair planların, kirli hesapların devreye alındığı bir süreçte enerjimizi kendi iç meselelerimizde tüketmek, kıt kaynaklarımızı boşa harcamak asla doğru değildir.
Şu gerçeğin herkes tarafından bilinmesi gerekiyor. Buradan tüm Körfez'deki kardeşlerime sesleniyorum. Liderler ve Körfez halkı, sizlere sesleniyorum. Kardeş kavgasının kazananı olmaz. İftiralarla bir yere varılmaz. Böyle bir kavganın kazanan tarafı bölgemizdeki istikrarsızlıktan, gerilimlerden, kan ve gözyaşından beslenen odaklar olacaktır. Nitekim kriz simsarları daha hadisenin ilk anlarından itibaren bu konudaki mutluluklarını dile getirmekten çekinmediler. Müslüman basiret ve feraset sahibi insandır. Müslüman bir ısırıldığı delikten ikinci kez ısırılmayacak kadar akıllı insandır. Bizim müminlere has teenniyi öne çıkartarak bu tezgahı bozmamız, kaos tacirlerinin heveslerini kursaklarında bırakmamız gerekiyor. Kardeşlerim, Türkiye'de darbe girişimi olduğu zaman Körfez'de kimlerin buna sevindiğini biz çok iyi biliyoruz. Birilerinin istihbarat örgütleri varsa bizim de istihbarat örgütümüz var. Kimlerin o geceyi nasıl geçirdiklerini çok iyi biliyoruz. Türkiye'de ne oldu? Ne oluyor? Bitti mi? Gidiyor mu? Darbe neticeye ulaştı mı, ulaşıyor mu? Bunu takip edenleri çok iyi biliyoruz. Nasıl paralar harcandığını çok iyi biliyoruz. Şimdi biz aç veya susuz veyahut da Katar'daki kardeşlerimizin yanında olmak, onlara gıda yardımında bulunmak, onlara gıda ihraç etmek, ilaç vesaire ihraç etmekten dolayı rahatsız olanlar var. Kusura bakmayın. Biz Katar'a her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
İki, savunma sanayi ile ilgili biz Katar'la anlaşmayı bugün yapmadık ki. Katar'la bizim bu anlaşmayı yapmamız 2-3 yıllık bir süreçtir. Ve o günden bugüne parlamentomuzdan bunu yeni geçirme durumunda kaldık. Şimdi ben sesleniyorum Körfez'deki dostlarımıza. Amerika'nın Katar'daki üssü sizi niye rahatsız etmiyor? Orada başka ülkelerin üsleri de var. Onlar sizi niye rahatsız etmiyor? Kaldı ki rahatsız olduğunu söyleyenlere de benim teklifim oldu. Biz sizlerde de üs kurabiliriz dedim. Bana o zaman bir değerlendirelim dediler. Şimdi bundan rahatsız oluyorlar. Değerli kardeşlerim, parlamentoda büyük bir oy çoğunluğuyla bunun onanmasından dolayı onay verenlere özellikle milletim adına teşekkür ediyorum. Çünkü biz mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Ve ben başta bu akşam Amerikan Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı, Tillerson. Özellikle süreci hafifletmek gibi, bu ambargoyu düşürmek gibi böyle bir açıklaması oldu. Ben diyorum ki bu tamamen kaldırılmalı. Kardeşler arasında bu olmamalı. Özellikle Suudi yönetimine benim bir ricam var. Siz Körfez'in en büyüğüsünüz. En güçlüsüsünüz. Biz size Hadimul Haremeyn-i Şerifeyn dedik. Siz düşmanlıkları değil. Özellikle siz orada kardeşliğin baş tacı olmalısınız. Onları bir araya getirmelisiniz. Ve Suudi Arabistan'a da bu Hadimul Harameyn-i Şerifeyn olarak yakışır diyorum. Bunu yapması lazım. Ve bunu da bekliyoruz. Bu da bizim hakkımızdır. Niye? Bıktık biz bu kavgalardan. Müslümanın Müslümanı kırmasından bıktık. Suriye'de olanlar ortada. Irak'ta olanlar ortada. Bunların yayılması ne fayda getiriyor? Yemen'de olanlar ortada. Afganistan ortada. Arakan ortada, Myanmar ortada. Bunlar bize ne kazandırdı ki hala buradan da bir şeyler bekliyoruz?